Üç ayları nasıl geçirmemiz gerekir? Bununla alakalı da inşallah bir video hazırlamış olacağız ama önceden şunu sizinle paylaşmak istedim. Değerli kardeşlerim, 3 ayları oruçlu geçirme meselesi eskiden beri gündem yapılan, konuşulan bir meseledir. Kimisi bunun bidat olduğunu, kimisinin doğru bir şey olduğunu, yapılması gereken bir şey olduğunu savunur. Şunu ifade edelim ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 ayların tamamını Recep, Şaban ve Ramazan ayını oruçlu geçirmiştir diye bir rivayet bulunmamaktadır. Ramazan-ı Şerif zaten oruçluyuz. Elhamdülillah. Rabbim nasip eylesin. Şaban-ı Şerif ayını Peygamberimiz Aleyhisselam çok fazla oruçla geçirirmiş. Bazen tamamını oruçla geçirdiği de olurmuş. Ancak Recep ayının tamamını oruçla geçirdiği ile alakalı bir rivayet bulunmamaktadır. 3 ayları oruçlu geçirme meselesi olabilir mi? Bir kimse bunu Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sünnetidir diye değil de oruç tutarak yaparsa sevap alabilir. Ama biz onun yerine Davud Aleyhisselam'ın orucunu tavsiye edebiliriz. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın en fazla tavsiye ettiği oruçtur. En güzel oruç dediği oruçtur. Bir gün tutmak, bir gün yemek. Ama ben başka bir meseleye temas etmek istiyorum. O da şudur. Değerli kardeşlerim, bir kimse buluğ çağına erdikten sonra oruçla mükellef olur. Oruçla mükellef olan kişiler mazeretsiz olarak oruçlarını bozarlarsa bu kimselere keffaret gerekir. Bunu siz de biliyorsunuz. Keffaret 2 ay oruç tutmaktır ceza olarak. Siz geçmişte birkaç defa oruç bozmuş olsanız bile bir keffaret o keffaretlerin yerine geçer. Ancak diğer günleri de kaza etmek gerekir ama peş peşe olması gerekmez. Keffaret orucunun 2 ay peş peşe ara vermeden tutulması gerekir. Şimdi bizler küçükken, yani henüz buluğ çağına erdiğimiz zamanlar, yaşımız 13-14 iken muhtemeldir ki orucumuzu bozmuş olabiliriz. Belki bunu biz hatırlamıyor olabiliriz. Ailemiz de hatırlamaz. Belki de ailemiz bize oğlum sen daha küçüksün, kızım sen daha küçüksün, orucunu boz bir şey olmaz, dayanamadın deyip de bize orucumuzu bozdurmuş olabilirler. Bu muhtemeldir. Özellikle eskiden çalışma şartları vesaire daha ağırdı. Bundan dolayı bize keffaret gerekmiş olabilir. Ömründe hiç keffaret orucu tutmamış olan kardeşlerime, abilerime, ablalarıma tavsiyem ömürde bir defa keffaret orucu tutun. Muhtemeldir ki eskiden yeni buluğ çağına erdiğimiz zaman bu keffaret üzerimize farz olmuş olabilir. Peki ne zaman tutalım? İstediğiniz zaman tutabilirsiniz ama rahmet ayı da geliyor ya, Recep ve Şaban ayı da geliyor ya, Recep ve Şaban ayını bu şekilde oruçla geçirebiliriz. Hem şu anda gündüzlerde bir hayli kısa olduğundan zorlanmamış oluruz. Peki kaç gün tutacağız bunu? 2 aydır değerli kardeşlerim. Recep-i Şerif ayı 30 gün, Şaban ayı 29 gün. Dolayısıyla siz Recep'in birinde başladığınız zaman Ramazan'a kadar 59 gün olmuş oluyor. Bazıları 61 gün mü 60 gün mü diye soruyorlar. 61 kesinlikle değildir. O bir gün kazayı eklerler. O bitişik olması şart değildir. Onu farklı zamanlarda da tutabilirsiniz. Ama burada önemli olan 2 ay tutabilmektir. Bunu Değerli kardeşlerimiz değerlendirsinler. Hanım kardeşlerimizin tabi mazeret durumları araya girdiği için onlarınki biraz uzayabiliyor. Bu videoyu biraz daha erken yapsaydık belki onlar da faydalanabilirlerdi. Ama şart değil, illa Recep Şaban ayında, Ramazan-ı Şerif ayından sonra da yapabilirler. Tabii hanım kardeşlerimiz açısından bu da biraz sıkıntılı olabilir. Çünkü Ramazan-ı Şerif bayramı ile Kurban Bayramı arasında 70 gün gibi bir mesafe vardır. Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda oruç tutmak haram olduğundan yine yetişmeyebilir adet durumlarına göre. Onlar da ama akıllarına koysunlar, programlarını yapsınlar. Ömürde bir defa keffaret orucu tutmanın gayreti içerisinde olsunlar inşallah.